Benim peşinde ekip olarak bizler yollarda olsa muhtarımız araçta geçiş yok. Evet sevgili seyircilerimiz, haberin peşinde ekibi başkentimiz Ankara'dayız ve en güzel ilçelerimizden bir tanesi olan Gölbaşı'ndayız. Efendim öyle bir mahalleye geldik ki gerçekten muhtarım anlattı, ben şok oldum. Sanki dersin burası Ankara'nın başkenti. Etimesgut ilçemize yakın, Sincan ilçemize yakın, Gölbaşı ilçemize yakın, Polatlı ilçemize yakın ve başkente yakın. Konum olarak muhteşem bir yerdeyiz. Efendim burası Gölbaşı'nın Subaşı mahallesi. Tabii ki geçmişte köydü, şimdi Büyükşehir yasasıyla mahalle oldu ve yanımızda ufku geniş bir muhtarımız var. Geleceği gören, hizmet için sevdalı olan bir muhtarımız var. Yücel Kostak var. Kendisinin konuğu olduk. Efendim bizler Subaşı'nı konuşacağız. Bizler Subaşı'nı masaya yatırdık. Subaşı'nı basına taşıyoruz. Kamuoyuna taşıyoruz. Bakalım Subaşı'nda neler oluyor. Sevgili muhtarım merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Efendim Yücel Kostak'ı ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Yücel Kostak kimdir?
Öncelikle mahalleme hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, onur verdiniz.
Teşekkür ederiz.
Ee, böyle bir güzel günde bizi seçtiğiniz için teşekkür ederim sizlere.
Bizler de teşekkür ederiz efendim.
Ee, Yücel Kostak bin dokuz yüz yetmiş beş doğumlu, e, Subaşı doğumlu, e, ilkokul mezunu, tarım ve hayvancılıkla uğraşan çiftçiyim.
Genç bir muhtarımız, evet. Bir sevdalı.
Bir sevdalı çiftçi.
Peki sevgili muhtarım, bu bir sevda işi, gönül işi muhtarlık biliyorsunuz ki.
Mutlaka, evet.
Aileden var mıydı böyle bir şey?
Yok, geçmiş dönemde e, babam azalık yaptı. Ben iki dönem azalık yaptım.
Ha, altyapı var yani.
Altyapı var. Gölbaşı Ziraat Odası'nda meclis üyeliği yaptım.
Aynı zamanda meclis üyeliği, evet.
Ee, siyasi partide mahalle temsilciliği yaptım. Muhtar olduğumda da siyasi partide mahalle temsilciliğimi bıraktım.
Evet.
Yani muhtarın bir partisi olmadığı için.
Peki hayırlı ve uğurlu olsun diyelim. Kaç rakibiniz vardı Yücel Bey?
Ee, başlangıçta iki rakibim vardı. İkisi de eski muhtardı. Daha sonra e, onlar çekildi. Yeni bir aday çıkarttılar. İki aday çıktık.
Kaç oy fark attınız efendim?
Ee, yüzde elli.
yüzde elli. Kaç seçmenimiz vardı?
iki yüz otuz beş seçmenimiz vardı.
Peki Subaşı'nın iki yüz otuz beş seçmeni var ama Subaşı'nın ağırlıklı dışarıda var.
Evet.
E, İş adamlarımız var dediniz e, gerçekten.
Subaşı, evet, Ankara'da e, üç yüz elli hanemiz var. Ayrıca bizim derneğimiz var.
Evet.
Dernekle kayıtlı olan üç yüz elli hanemiz var Ankara'da.
Derneğimiz aktif mi?
Aktif.
Anlıyorum. Peki sevgili muhtarım, otuz bir Mart'ta göreve geldiniz. bir Nisan sabahı azalarınızla beraber Subaşı'nda yapılması gereken hizmetler nelerdi? Hizmete nereden başladınız?
Şimdi su başına yapılması gereken hizmetleri zaten seçim öncesinde e, bir liste halinde hazırlamıştım.
Evet.
E, çünkü mahallenin azalığını yaptım.
Biliyordunuz. Evet.
Biliyordum ve sürekli burada yaşadığım için de belli başlı sorunlarımızı bildiğimiz için daha öncesinden biz bu şekilde bir altyapı hazırladım, eksiklerimizi, göz önünde olanlar.
Vatandaşla iç içe olduğunuz için. Evet.
E, öncelikle bizim içme suyumuz sıkıntılıydı.
Yani iki bin yirmi bir yılındayız. Halen içme suyu sorunu vardı diyorsunuz geçmişte.
Vardı, vardı.
Evet.
Çünkü bizim e, köyümüze köy iken seksen dokuz yılında şebeke suyu geldi Devlet Su İşleri tarafından. Ama kaynak suyu, cazibeli gelen suydu. iki bin on ikide Gölbaşı Belediyesi destek vererek ayrı bir kanaldan yine cazibeli su getirdik. Akabinde köy büyüdüğü için yeterli gelmedi.
Evet.
Yani bir fiil bize su yirmi dört saat suyumuz akmadı. Hep kesintili, gün içinde iki saat, üç saat gibi. Ee, geçmiş muhtar döneminde yine ASKİ ile e, birkaç tane sondaj denemesi yaptılar. Su bulamadılar. Başarılı olamadı.
Evet.
Ee, bu da bir kısmet meselesi.
Yani iki bin yirmiye kadar, yirmi bire kadar susuz kaldınız. yirmi bir, iki bin on dokuza kadar, evet.
Su, su, susuz kaldık. İşte yine Gölbaşı ASKİ Bölge Müdürlüğü'nden tankerle takviye ile e, yürüttük bu işi biz. Akabinde ben ilk işim benim suydu zaten.
Olmazsa olmaz hayat, evet.
Olmazsa olmazlarımızdan. ASKİ'de Kanal Daire Başkanı'yla görüştüm. E, sondaj talep ettim. Sağ olsun verdiler. Sondajımızı vurduk. İkinci denemede muazzam su bulduk.
Bu da nasip işi.
Nasip kısmet işi bize kısmet oldu.
Evet.
Yani saniyede yirmi beş litre gibi su bulduk. otuz dört metrede.
Yani şu anda e, aslında ismi Subaşı ama e, e, su olmayan bir köydü.
Evet. Suyu olmayan bir köy suya kavuştu.
Subaşı suya kavuştu. Evet.
Ee, hem depomuza yakın hem köye yakın. Depoya yedi yüz metre, köye altı yüz metre mesafeden enerji ve iletim hattını e, masrafı da az oldu.
Yani masraf da fazla yok. Evet.
Ee, sağ olsun Ankara Büyükşehir Belediye'miz e, bu işi hızlı bir şekilde e, bir yıl gibi süreçte projelendirme ve e, inşasını bitirdik. Şu anda suyumuz faal durumda akıyor.
Peki Subaşı halkı böyle bir hizmeti kısa bir zamanda bekliyor muydu? Sürpriz mi oldu?
Sürpriz oldu diyebiliriz.
Evet, hayırlı ve uğurlu olsun diyelim. Başka neler yapıldı muhtarım?
Ee, akabinde yine sudan önce foseptiğimiz yoktu. Bizim kanalımız yapıldı, altyapı.
Evet.
altı yıl e, bizim foseptik giderimiz dere yatağına açığa aktı.
Açık. Evet, sağlık yönünden herhalde.
Ee, orada da e, dere yatağından akan sularımız var, kaynak sularımız var. Bu sulardan e, işte sebze, meyve sulanıyor, hayvanlar su içiyordu. Bu bizim için e, kanayan bir yaraydı. Yazın sinek, koku, hastalık vesaire bunun gibi bir sıkıntı vardı.
Sağlık olarak çok etkili, evet.
E, sudan önceki yaptığım iş oldu zaten.
Önce foseptik, evet.
İlk önce foseptiğimizi yaptık. E, foseptiğimizin yeri yolla alakalı biraz sıkıntılıydı. Bir ay önce de foseptik yolunda yine Büyükşehir Belediye'miz tarafından tadilatı yapıldı, bakıldı onun da. Malzemeyle bakım. Şu anda araçlar girip foseptiğimizi dolduğu zaman çekebiliyor.
Herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Herhangi bir sıkıntı yok onunla alakalı.
Evet.
Gelelim köy içerisine, mahallenin içerisine. Kilit parke taşı, altyapı, herhangi bir sıkıntı sorun var mı? Grup yolunuz çok güzel.
Grup yollarımız yapıldı. Ee, mahallenin içinde iki tane sokağında kilit taşı talebim oldu. Yine Büyükşehir Belediyesi'nden onaylandı ama hala gelmedi.
Evet. Ne kadar taşa ihtiyacınız var?
Yapalım. altı yüz metreküp e, bir ölçüm yaptılar. O kadar bir taş giderimiz olacak.
Pardon, evet.
E, aynı zamanda yeni yerleşim yerimiz var üst tarafta. Burası yine seksen dokuzda köy hizmetleri tarafından yerleşim yeri olarak planlanmış bir yerdi. E, akabinde oramız da doldu. Şu an imarımız bitti.
İmar sorunu var mı? İmar bitti, çok güzel. Evet.
İmardan e, çıktık, imarımız bitti. Fakat yeni yerleşimde hem yol hem kanal hem su eksiğim olan sokaklarım var.
Peki altyapısı olacak tabii ki, evet.
Altyapı e, çoğunluğu var. Sadece belli sokaklarda kalmış, proje dışı kalmış. Neden kaldı artık benden önceki dönemde yapılmış. Talep ettim projelendirme aşamasında. İnşallah onu da e, bu sene başaracağız.
Yeni yerleşim yeri de faaliyete geçecek.
Suyu ve kanal olmayan yerlere evet. Yine yeni yerleşim yerimde e, telefon altyapım yok.
Peki
Çoğu yerinde.
İletişim burada biraz sıkıntı herhalde muhtarım, iletişim.
İletişim e, o had safhada zaten. Cep telefonlarımız çekmiyor. Vodafone kısmen e, onunla görüşüyoruz zaten. En çok onu kullanıyoruz.
Evet.
Turkcell ile alakalı çalışmamız var. E, hatta ki bugün ya da yarın e, yer tespitine gelecekler. Gölbaşı Belediye'miz sağ olsun e, yerle alakalı ücret talep etmeyeceğim. Uygun bir yere verici koyalım, e, telefon hizmeti alalım dedi. Onunla alakalı çalışmamız var.
Burada da Ramazan Başkanımıza teşekkür ederim. Evet, ilgisinden dolayı. Peki sevgili muhtarım, Subaşı'nda olmayan bir projeyi gerçekleştirmişsiniz. Demin gerçekten gördük, bizler de hayran kaldık. Bir külliye gibi, şato gibi bir inşaat var.
Evet.
Hemen yanı başımızda devam eden. Bunun kaynakları ve projenin bize içeriğini anlatır mısınız?
Şimdi projenin içeriği, projem üç katlı bir proje. Ee, en alt katımız bir kısmı depo, soğuk hava deposu şeklinde olacak. Köyümdeki e, meyve, sebze, buna benzer ürünleri saklamak için.
Evet.
E, alt katın yine zemin katın yarısını gençlere ayırdım. Kütüphane, bilardo salonu gibi faaliyetler olacak.
Sosyal faaliyetler, evet.
Sosyal faaliyetleri de kullanacağız gençlerimiz için. Orta katımızı e, kooperatif kurma aşamasındayız. Kooperatifimizi kurduğumuzda kooperatifin marketi olacak. Ee, yine burada köyümün ürünleri,
Doğal ürünleri pazarlama, evet.
doğal ürünler, e, kasap reyonu, manav reyonu gibi e, bölümler olacak. Kasap reyonunda tamamen köyümde yetişmiş hayvanlarımın etini pazarlayacağım.
Ekonomik katkı da sağlayacak buraya tabii ki, evet.
Yani ekonomik katkı da sağlayacak. E, çünkü üç bin beş yüz gibi küçük başımız var. bin beş yüz civarı büyükbaş süt ve besi ırkı e, yapan işletmelerimiz var.
Buradan çıkan ürünlerimizi burada pazarlamak istiyoruz.
Kısmet olursa bu proje ne zaman geçecek? Hayata dönecek.
Bu sene on birinci aya kadar bitirmiş olacağız hedefimiz.
Yani Subaşı bu hizmete kavuşacak. Peki sevgili muhtarım, bir diğer konu, biliyorsunuz ki bir krizle geldiniz. Arkasında bir pandemi.
Evet, evet.
Sizlerin şanssızlığı diyelim. Bunlara rağmen bu hizmetlerin yapılmasını neye borçlusunuz efendim?
Maalesef, maalesef.
Konum olarak çok güzel bir yerdesiniz.
Evet.
İletişiminiz çok iyi çünkü başkanlarımızla.
Yani şu pandemi dönemi olmuş olsaydı bu binamız şu anda çalışır durumdaydı.
Evet.
Çünkü esnafımız da sıkıntıya düştü. Esnaftan destek isteyemedik haliyle.
Doğru.
Çünkü çalışamadılar, iş veremediler, iş yapamadılar gibi durumlar olduğu için biraz ağırdan almak zorunda kaldık. Çünkü onlar da evine ekmek götürmek zorunda.
Tabii ki ekonomi sıkıntısı, Türkiye'nin genel sıkıntısı, dünyanın genel sıkıntısı.
Çalışma düzeni var, işçisi var, çalışanı var. Yani dünyanın genel sıkıntısı, onun için biraz ertelemek zorunda kaldık ama şu anda esnafımız Allah razı olsun her türlü desteği vereceğini taahhüt ettiler.
Her türlü desteği veriyor.
Hepsini gezdim. Köylüm de aynı şekilde karınca kararınca e, mahallede yerleşkesi olanlar da destek vereceğini söylediler. Akabinde biz e, bu işe soyunduk. E, Ramazan Başkanımıza gittim ilk önce. Dedim başkanım benim böyle projem var. Bana destek verir misin dedim. E, tabii ki veririz dedi. Sen bu işi kendin yapabildikten sonra biz de bunu yapmak zorundayız dedi. Yani normalde bu binayı e, bizim yapmamız gereken binayı sen yapabiliyorsan biz de malzeme desteğini vereceğiz dedi.
Evet, Ramazan Başkanımıza da burada teşekkür ediyoruz. Evet. Zaten Ramazan Başkan birçok mahallede yaptı bunu biliyorsunuz.
Yapıyor evet.
Evet.
Ama dedim ki ben büyük yapacağım. Ben yapacağım. Sen bana destek ver dedim. Sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Kırmadı beni. Yani yüzde yetmiş gibi bir malzeme desteğimizi temin etti. Şu anda alo dediğimizde malzeme inecek buraya.
Evet. Peki sevgili muhtarım, gelelim buranın geçim kaynağına. Dediniz ki meyvecilik var.
Evet.
Burası başkentimiz, Ankara'mız. Burada vatandaş ürettiğinin karşılığını alabiliyor mu?
Maalesef.
Girdiler pahalı.
Üretimi değerlendiremiyoruz.
Türkiye'nin, evet.
Çünkü biz tarımla hayvancılıkla uğraşan bir bölgeyiz. Ee, yine sebze meyve bahçelerimiz de var. Fakat buna pazarımız yok.
Pazar yok. Pazar sorunu var.
Pazarımız yok.
Evet.
Bir de e, bu ülkemizin bir yarayan kanası. Çiftçinin ürettiği üründe fiyat belirleme şansı yok.
Evet. Yani bir kayısı gibi, bir fındık gibi, bir ne bileyim çay gibi kota konamıyor.
Evet. Kota konamıyor.
Vatandaş bu konuda ürettiğini pazarlayamıyor.
Yani benim buğdayım iki buçuk lira diyemiyorsun.
Evet.
Benim etim kırk lira diyemiyorsun.
Doğru.
Benim sütüm beş lira diyemiyorsun.
Bu da Türkiye'nin genel sorunu.
Genel sorunumuz bu yani.
Evet.
Bu genel sorunumuz.
Anlıyorum. Peki sevgili muhtarım.
Çünkü maliyeti belli. Yapılan hesapları belli.
Evet.
Bugün bir litre süt iki nokta seksen kuruşa maliyeti var.
Ama biz Ankara'da altı liraya içiyoruz.
Fab-, fabrika alım fiyatı iki nokta altmış, iki nokta yetmiş.
Evet. Peki
Devletimiz biraz destek vermeye, e, yönelerek kurtarmaya çalışıyor ama e, elli kuruş gibi desteği var ama kurtarmıyor.
girdilerin biraz daha düşürmesi lazım. Çiftçiye destek artması lazım. Çünkü şöyle söyleyeyim, Türkiye geneline baktığımız zaman üretim azalıyor artık.
Evet.
Yani Sayın Reisimiz diyor ki geri dönüş olması için bu çiftçiye desteğin artırılması, iyileştirilmesi lazım.
Mutlaka.
Peki sevgili muhtarım, ağzına sağlık diyorum. Röportajımız bitmedi tabii ki. Sokaklara ineceğiz, bakacağım. Burada son olarak kimlere teşekkür etmek istersin?
Burada öncelikle Gölbaşı Belediye Başkanım Ramazan Şimşek'e ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü talep ettiğim hizmetlerim sırasıyla geliyor.
Evet. Yani boş çevirmiyorlar.
Yani bizi boş çevirmiyorlar, kırmıyorlar. Ee, tabii ki bir tek Subaşı değil Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin.
Evet.
Yine Gölbaşı Belediyesi'nin elli dört tane mahallesi var. Bir tek Subaşı değil. Her istediğimizde her anında alamayabiliriz. Bunu saygıyla karşılamak lazım.
Peki vatandaş alışabildi mi muhtar mahalle olmaya?
Ya biz hala köy olarak yaşıyoruz. Her ne kadar mahalle olsak da, prosedür mahalle olsa biz köy yaşıyoruz.
Prosedür mahalle olsa da evet.
Hayvancılığımız devam ediyor. Yani biz hala köy statüsündeyiz, gidiyoruz.
Evet.
Çünkü mahalle farklı bir şey. Bura mahalle dediğim zaman burada kaldırımı, çiçekleri, parkları vesaire her şey olması lazım.
Görevlisi, temizliği her şey olmaz.
O zaman ben burada hayvancılığı yapamam.
Doğru.
Onları yaptığım zaman da hayvancılığı yapamam.
Biz köy kalmak isteriz.
Bizim temel kaynağımız hayvancılık.
Geçim kaynağımız o.
Yani bölgem hayvancılığa özellikle küçükbaşa çok uygun.
Evet.
Yani kır meramı çok, e, otlak. Ve küçükbaş için bulunmaz bir yer bizim burası.
Evet. Evet, sevgili seyircilerimiz, muhtarım dedik ya röportajda da ufku açık, geleceği gören bir insan. Gerçekten kendileriyle e, gurur duydum. Çünkü çok kısa bir dönem içerisinde, iki yıl içerisinde yapılan projeler akla hizmet almayan bir şey yani. Baktığımız zaman maddi imkan olarak hele pandemi döneminde yapılması çok zor projeler. Ve arkamızda görmüş olduğumuz okulumuz var. Muhtarım, neler söylemek istersin? Gurur verici bir şey.
Okulumuz e, bin dokuz yüz elli dört yılında yapılmış, e, yıkılmak üzereydi.
Evet.
Tutulan raporlara göre yıkılır denildi. Geçmiş dönem muhtarımız da yıkıldı, temeli atıldı. O şekilde e, seçim aşamasına geldik. Seçimden sonra e, Tohum Vakfı el attı bu işe. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Onların yanı sıra Gölbaşı Belediyesi, Büyükşehir Belediye'mize de çok teşekkür ediyorum. E, taş taşıma işinde bize yardımcı oldular. E, vakıfta e, duvar örme ücretini ödedi. Şimdi yine çatı aşamasında Bursa'dan Ulusoy firması beton ve demirini karşılıyor. Çatı inşaatını Büyükşehir Belediyesi kent estetiği birimi yapıyor. Bu şekilde tamamlayacağız inşallah.
Kısa bir süre içerisinde Subaşı okuluna kavuşacak. Buradaki hareketliliği düşünemiyorum o zaman.
Evet. Yani burada e, çocuklarımız burada okuyacak.
Gerçekten güzel bir hizmet oluyor yani.
E, halk eğitim tarafından burada gençlerimize, kadınlarımıza, bacılarımıza kurs vereceğiz.
Sosyal faaliyetler de devam edecek.
Tarımla alakalı ve üretimle alakalı kurs vereceğiz, belgelendireceğiz. Kooperatif kurarak bunların üzerinden e, tarım, tarımsal kooperatif.
Kooperatifin ne aşamada, ne aşamada şu anda?
E, şu anda kurum aşamasında.
Kurum aşamasında.
Kurum aşamasında.
İnşallah buna da kavuşacak. Evet, e, kameraman arkadaşım şu anda gösteriyor inşaatı. İnşallah bittikten sonra da bir çekimini yapacağız. Basına taşıyacağız diyorum efendim. Görüşmek dileğiyle. Evet sevgili seyircilerimiz, su, su başındayız ve su başında e, tarihi olan camimizin avlusundayız şu anda. Çevre düzenlemesi gerçekten mükemmel olmuş. Muhtarım neler söylemek istersin?
Subaşı Camii'nin yapım tarihini bile, bilenimiz yok.
Bilen yok.
Yani köyümüzde doksan üç yaşında, doksan beş yaşında yaşlılarımız var. Onlar bile bilmiyor.
Onlar dahi bilmiyorlar.
bin sekiz yüz on yedi yılı diyenler var ama net değil.
Tarihi bayağı eski. Evet. Evet. Ve burada caminin avlusunda yine aynı zamanda iftarda yemek veriliyormuş. Tabii şu anda pandemiden dolayı Ramazan'da öyle bir şansımız yok. Lojmanımız var. Çevre düzenlemesi mükemmel olmuş. Yeni yapılacak bir de cami devam ediyor herhalde.
Camimiz bitti inşası.
Bitti.
Ee, içinin de e, halısı vesaire her şey bitti. Sadece çevre düzenlemesi ve imam lojmanımız yok.
Evet. Peki oranın ne kadar ödeneğe ihtiyacı var muhtarım?
Ee, onu da
Tahmini bitmesi için.
Yaklaşık e, üç yüz bin.
Yani üç yüz bin lira bir ödenek verilirse o camimizde faaliyete geçecek.
Evet sevgili seyircilerimiz,
Doğru mu? Haberin peşinde ekibi şimdi Subaşı'nın sokaklarına indi. Bakalım muhtarım bizleri nerelere gezdirecek. Burası muhtarlık odamız aynı zamanda ama yeni yapılacak bina arkada. Eğer orası yapılırsa burası yıkılıp önü açılacak.
Burayı öne açılacak tabii.
Doğru mu muhtarım?
Burayı kaldırdığımız zaman görsel olacak.
Bu kaç metre inşaat alanı?
Burayı bahçelendireceğiz. iki yüz metrekare, totalde altı yüz metrekare e, binamız olacak. üç kat üzerinde.
üç kat üzerinden altı yüz metrekare. İnşallah bu ne zaman biter muhtarım?
Bu sene on birinci aya tamamlamış olacağız.
Biz de efendim bunu takip edeceğiz. Subaşı halkına böyle bir hizmetin kazandırılmasını basına taşıyacağız diyorum. Görüşmek dileğiyle.